Bugün beraber patatesli turta yapacağız. Öncelikle patatesleri soymayacağım. Sadece yıkayacağım ve tencereye atıp haşlayacağım. Güzelce yıkadım. Böyle büyükçe parçalar yapacağım. Az önce biraz ağladım. Bir sebebi yoktu. Ağlamak için bir sebep gerekmiyor bazen. Patatesli turta yapmanın bana iyi geleceğini düşündüm. Bu patatesli turtanın içine tavuk, mantar ve sebzeler koyacağım. Kırmızı biber de doğruyorum. Evde şu an o kadar fazla ses var ki arkada düdüklü çalışıyor, yemek pişiyor, dışarıda korna sesleri, üst katta komşum partiliyor. Tavuk doğrayacağım. Tavuk da şu an pişiyor. Patates de pişti. Açmak için bekliyorum şuranın inmesini. Öncelikle buna yağlı kağıt sererek başlıyorum. Yağlı kağıdı serdim. Kabuğuyla beraber haşladığım patateslerim var. Güzelce eziyorum. Zeminimi oluşturdum. Daha dumanı üstünde. Şimdi buna bir parça tereyağı koyacağım. Bunu bu şekilde on dakika fırına atıyorum. Patates pişerken ben de içine dökmek için sos hazırlayacağım. Krema, yumurta, tavuk baharatı, karabiber, tuz. Azıcık da ekşi krema ekleyeceğim. Dolapta bozulmayı bekliyor yoksa. Biraz karıştırıyorum. Biraz da dereotu ekliyorum. Üstünü sütle tamamlıyorum. Patates böyle pişti. Pişirdiğim tavukları ekliyorum. Mantarı ve biberi ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Üstüne de kaşar diziyorum. Tarifte gördüğüm kadın böyle üstüne mantarlar diziyordu. Ben de mantarları dizdim. Şimdi bunu fırına atıyorum. Şimdi fırından çıkardım. Enfes görünüyor ve çok güzel kokuyor. Görüyor musunuz? O kadar güzel kokuyor ki. Acaba çıkarsam yerinden bir şey olur mu? Şimdi buraya kalpli kesme tahtamı aldım.
Bunu parfüm olsa da sıksam.
Görüyor musunuz?
İnanılmaz iyi.
Dereotu yakışmış değil mi?
Evet.